Sanatçı Metin Şentürk sekiz sene evli kaldığı ve iki bin on dört yılında boşandığı eski eşi Fulya Kalkavan ile kendisi arasında çıkan karara itiraz ederek tekrar yargılanmasını istedi. iki bin altı yılında evlenen şarkıcı Metin Şentürk ile armatör Kalkavan ailesinin kızı Fulya Kalkavan, iki bin on dörtte boşandı. Mahkeme, Şentürk'ün eşine yüz elli bin lira tazminatın yanı sıra aylık beş bin lira yoksulluk nafakası ödemesine hükmetti. Ancak şarkıcı dosyayı Yargıtay'a taşıdı ve nafaka ödemekten kurtuldu. Fulya Kalkavan boşandıktan sonra Metin Şentürk'e, evlilik birliği içinde kazanılan malların paylaşımı için bir dava daha açtı. Mahkeme, Şentürk'ün dört milyon üç yüz otuz yedi bin yedi yüz doksan üç lira katılma alacağını iki bin on beş yılından itibaren işleyecek yasal faiziyle birlikte Kalkavan'a ödemesine hükmetti. Metin Şentürk, karara itiraz ederek davayı istinaf mahkemesine taşıdı. İtirazı reddedilen şarkıcı, bu defa Yargıtay'a başvurdu. Yargıtay'a yaptığı itiraz da reddedilince, yargılamanın yenilenmesi talepli yeni bir dava açtı. Şentürk, dilekçesinde mahkemenin verdiği kararın yasalara aykırı olduğunu öne sürdü. İstanbul Sarıyer'deki taşınmazın tüm finansmanını evlenmeden önce elde ettiğim kişisel malların satılması ve almış olduğum kredilerle sağladım. Videomu beğendiyseniz sizden ricam kanalıma abone olmayı, diğer videolarımdan anında haberdar olmak için zil sesini açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.